Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2024 lgs sonuçları ne zaman açıklanacak sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Lgs sınav sonuçları 28 Haziran 2024'te açıklanacak. Sonuçlar meb.gov.tr internet adresinden öğrenebilecek. Öğrencileri sınav sonuç belgeleri posta yoluyla gönderilmeyecek. Yani posta ile değil, sadece internet üzerinden sorgulama yapabileceksiniz. Bunu unutmayın. Bu sorgulamayı yaparken TC kimlik numarası, işte doğum tarihi gibi bilgilerinizi gireceksiniz. Biliyorsunuz sınav 2 Haziran 2024 Pazar günü olmuştu. Sınav sonuçları da 28 Haziran 2024 Cuma günü açıklanacak. İnşallah iyi bir puan alırsınız, iyi okulları tercih edersiniz. Bu temennimizi size sunuyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.